Bazıları bunu çirkin bir obje olarak nitelendiriyor. Hatta koltuk bile demiyor. Ama benim için 70'lerin ihtişamını simgeleyen bir sanat eseri. Peki koltuğu bu kadar ikonik yapan ne? Sınırları zorlamayı seven bir tasarımcı olan Ubald Klug aslında hepimize tanıdık gelen bir manzaradan ilham almıştı. Alplerin yamaçlarında oluşan patikaların yarattığı katmanlardan ilham alarak tasarımın hatlarını şekillendirmiş ve deseneye bu fikirle gitmişti. Tasarım 7 kademeden oluşuyor ve hiçbiri birbirine benzemiyor. Tasarımını geliştirirken her yükseltinin farklı bir oturma veya uzanma deneyimini sunmasını istiyordu. Hatta yan yana konumlandırarak farklı oturumlar bile elde edebiliyordunuz. Kullanıcı ile tasarım arasındaki bağı deneyim yoluyla güçlendirmek. Bu bir tasarımcının tam olarak yapmak istediği bir şeydir. Çıktığında dikkatleri üzerine çeken bu tasarımın Mick Jagger'ın fotoğraf çekiminde kullanılması ve Logan'ın Kaçışı filminde yer alması Terrazza Sofa'nın popülerliğini daha da arttırdı. Şu an sahip olmak isterseniz 12.000 dolar yani 437.000 TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor. Alışılmışın dışında bir çizgiye sahip olan bu tasarım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? İlginizi çekebildi mi?